Ankara Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü tarafından Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Hücre Kültürü Çalışmaları İçin Yerli Üretimde İşbirliği Potansiyellerinin Değerlendirilmesi başlıklı çalıştay düzenlendi. Ülkemizde biyoteknolojik ilaçların geliştirilmesi için altyapı kurmuş bir firma olan Flora Bio İşbirliği'nde organize edilen çalıştay, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan, Ziraat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar, Adli Bilimler Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Nebile Dağlıoğlu, Biyoteknoloji Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Demet Cansaran Duman, Flora Biyoteknoloji Anonim Şirketi kurucusu Doktor Aziz Çaylı ile akademisyen ve öğrencilerin katılımıyla Biyoteknoloji Enstitüsü Nejat Akar Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Bilimsel ve teknolojik yenilik, kaynak ve altyapı paylaşımı, bilgi ve yetenek transferi, ürün geliştirme ve ticarileşme, risk paylaşımı ve inovasyon teşviki, pazar ve rekabet avantajı başlıklarının ele alındığı çalıştay açış konuşmalarıyla başladı. Rektör Ünüvar, hücre kültürünün son zamanlarda çok sık konuşulduğunu, kanser çalışmalarından ilaç testlerine, doku mühendisliğinden biyoteknolojinin farklı çalışma alanlarına kadar pek çok hususta daha fazla yer edindiğini ifade etti. Çığır açan her bir çalışmanın geri planında mutlaka bir hücre kültürü çalışmasının bulunduğunu da kaydeden Ünüvar, yerli ilaç ve sağlıkla ilgili teknolojileri geliştirme hayalinin ayakları yere basan aşamalarını yerine getirmek için özel bir gayret içerisinde olduklarını dile getirdi. Ünüvar, Üniversite Sanayi İşbirliği'nin önemine de işaret ederek 21. yüzyılın Türkiye yüzyılı olmasını istiyorsak o zaman bizim güçlerimizi daha fazla birleştirmemiz lazım dedi.
Yerli teknolojiyi, yerli ilaç ve sağlıkla ilgili teknolojileri geliştirme çabamız var. Bununla ilgili hep bir hayalimiz var ama hayalimizin ayakları yere basan aşamalarını yerine getirmek için de özel bir gayretimiz var.
Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Demet Cansaran Dumansa, üniversitelerin yenilikçi, özgün fikirleriyle endüstrinin tecrübesini bir araya getirmeyi hedefledikleri bu çalıştayda yerli üretim noktasında birlikte neler yapılabileceğinin tartışılacağını aktardı. Açış konuşmalarının ardından Flora Biyoteknoloji Anonim Şirketi kurucusu Doktor Aziz Çaylı, yerli primer hücre hattı ve besiyeri geliştirme tabanlı üretim süreçleri hakkında katılımcılara bilgiler verdi. Çaylı, yerli üretimde üniversite ve özel sektör işbirliği potansiyellerinin nasıl geliştirilebileceğine ilişkin de görüşlerini dile getirdi. Biyoteknolojik ilaç ve besiyeri geliştirilmesinde endüstri ile üniversite arasındaki işbirliği ve her iki tarafın da güçlü yönlerini birleştirerek daha hızlı, daha yenilikçi ve daha etkili ürünler geliştirilmesine olanak sağlanması amaçlanan çalıştayın açılış bölümü, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Demet Cansaran Duman'ın Flora Biyoteknoloji Anonim Şirketi kurucusu Doktor Aziz Çaylı'ya teşekkür belgesi takdimi ile sona erdi.